Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar. Hadi.
Başla.
Sen Jackie'yle mi oynayacaksın?
Niye? Oynamayayım.
Başka bir şeyle oynasaydın. Beni bekle ya.
Sen boylu oynamayacak. Gel yardım et bana.
Edemem. Ben kutu alıyorum.
Geliyor yanına biri geliyor.
Biliyorum. Kaçıyorum çünkü.
Gel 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 öldürüyorum. Vur vur. Aldım.
Beni bir öldürecek sanırım. Onu alayım ben hemen. Sprout var şurada, gel alak. Öldüm ben. Kaç. Kaç oradan. üç iki bir bitirişi. Kaç. Kaç. Süpersin. Obra ölmezsin. Pat. Süpersin. Arkadaşlar Enes abim süper oynar.
Elini çek şuradan. Elini çek buraya koymayalım.
Hı hı.
Hazır ver.
Enes abi iki, daha, iki tane daha oynarsam ya yüz ya iki yüz elli, elli ya da beş yüz şey kazanacağım. Hmm.
Krono.
Jeton. Jeton kazanacağım yani.
Buraya Piper'la mı girilir?
Ölüyorum.
Üç gibi. Oradan kaçayım.
Öldüm. Kaç. Yukarı çık. Yukarı yukarı. Yukarı. Yukarı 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 yukarı. Çık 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 çık. Çık. Devam et. Dümdüz devam et. Dümdüz. Sola dön. Sola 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 sola.
Sol taraf.
Bekle.
Tamam.
Tamam. Gel benimle.
Necip Kan sen de mi Brawl Stars oynuyorsun?
Evet.
Ben de oynuyorum bu.
O da beş bin, altı bin, yedi bin kupa.
Necip Kan kaç kupa?
sekiz bin, ay yedi.
Oha!
Oyun yok ki baba.
Şeli bulduydum az önce. Canım azdı.
Baba. Annemin internet var mı?
Kaç oradan.
Of be.
Kaç dedim sana.
Abi çevirme şeyini açsana.
Kaçamam.
Yine de olsun değil mi?
Tuğçe onu çevirmiş annem.
Kaçıncı olduk?
İnternet çıkmış mı?
İnterneti yokmuş bir de hiç.
Tekrar oynaya bas. Pepe.
Ya.
Tamam bir dakika.
Soygun oynuyor.
Hazır ver hazır.
Ya da yok.
Daha çok kupa kasıyoruz.
Ödül avı, ödül avı.
Yok yok daha çok kupa kasıyoruz. Hadi hazır ver. Sen bir dakika. Tuğçe kız sesini.
Arkadaşlar.
İnterneti kapat, bir gigabaytı varmış annemin.
Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Özür dilerim, videoda olduğumu unuttum. Arkadaşlar. Şimdi görevler yapacağız.
Bura bayağı karıştı, bura bayağı karıştı.
Pi pi pi.
Helal. Burada dört kişi öldürdüm ben.
Tamam adamsın. Bak şuradaki Shelly'yi alayım mı? Ah, Emeze varmış. Shelly'yi öldürdüm ama. Beni bekle ya.
Burada birini daha öldürdüm.
Ben de şuradaki şeyi öldüreyim. Jackie.
Onu ben öldüreceğim.
Öldür. Süper. Anam. Tik var şurada, al alayım mı ki? Gel la. Gel buraya.
Shelly.
Etkisiz lan o. Öldürdüm.
Emz kaldı.
Beğenmez mi?
Evet. İçeride bekliyor.
Bak. Tam zamanında yetiştim değil mi lan?
Ben kaçar, senden kaçarken.
Adamsın. Arkadaşlar. Şimdi bir tane daha oynarsak yüz jeton alacağız.
Ben altı kişi öldürmüşüm.
Hmm. Hazır ver.
Bekle ben. Sen bul al bul.
Aa, son bir tane. Hadi. yüz.
Tuğçe ne yapıyor?
TikTok izliyordum.
Hayır git başka yerde uyu Tuğçe. İçeri gir koş. İçeri gir şuradaki, beni takip etme.
Takıldım. Tamam.
Bir hileci var, öldüm.
Ölmedim.
Çabuk gel yanıma, ölüyorum.
Geliyorum. Bak şu Jack'i alırım ben. O biyi alamam. Sanırım.
Vurdum azıcık.
Dal. Dal o Jack'iye. Ben öleceğim galiba.
Ben öldüm bile.
Ben öldüm. beş yüz, beş yüz seksen bir.
Bunu öldürdüm.
Süpersin. Şu biye dal. Dal o biye.
Helal.
Tamam. Şuradakine dal.
O beni öldürecek herhalde.
Victor.
Sprout var. Ve Cin var.
Koş. Kaç.
Öldüm.
Tamam. Sprout bana da alıyor.
Spike var.
Sprout da bana da alıyor.
Tuğçe Spike var şey.
Hadi ya, kaç oradan. Orada Spike da var. O Mortis'e dalma. Dal. Tek atarsın. Diyecekken ondan kaç. Geldim. Tamam. üç iki bir bitirişi. Brapiti ve bitir. Neredesin lan Mortis? Hadi dal dal yaparsın. Ya.
Aa, çok yüklüydü. O öldürdü Mortis'i de o benden çaldı kilimi.
Yapamadım. Tamam gel.
Tekrar tekrar tekrar.
Bak şimdi bunda kazanmamız lazım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Kazanalım. Ondan sonra yüz, yüz tane jeton alacağım.
Tamam.
Saklan saklana. Takip edelim birbirlerimizi.
Sen git başka yere, ben git başka yere.
Kimse. Gel buraya, Barley ile bir var. Öldüm ben. Görüyorum seni ben. Tek at. Leyla, Leyla.
O Barley ile bir çok sıkıntı.
Ben o Barley'i öldürdüm. Uğur Böceği bir öldürdü beni.
Şun Barley. Al onu.
Hayır.
Sen öl.
Öldüm.
Ben bunu öldürdüm. Öldün mü? İçeri giriyorum yargıda.
Beni bekle. Çok yavaşım. Şuradaki sürge, sur, sürge dalayım mı?
Ah, hadi öldür şunu. Kaç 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 kaç.
Geliyorlar üzerim.
Aa, ya. Kaçacaktın oradan.
İkinci oz.
O Surge olmasaydı.
Evet.
Tekrar.
Aynen. Aa. Bunu yapabiliriz. Saklanacağız.
Saklanmak yok. Sen içeri gir.
Tamam.
İçeri var ya. Oraya gir. Ben de geliyorum.
Arkadaşlar. Şimdi. Sümeyye.
Burada bir tane var.
Gelsene.
Ne?
Şurada pembe şey var. Bibi var.
Ha,
Arkadaşlar Sümeyye geldi. Bana abla deme.
annenin telefonu nerede?
Bilmiyorum.
Burada ben. Burada üç kişi var la. Gel. Benim mekandasın sen. Şu an ve kaç oradan. Saklan. on dokuz. O Bibi'yi alırsın sen.
Bir tane Mortis var, o çok güçlü.
Geldim.
Git dal, git dal.
Oy. Dönemem. Öldüm ya. Niye gitti al diyorsun?
Ya çok orada beklemeseydin alırdın.
Ya sen de dalsana. Sen neyi bekliyorsun?
Hesaplaşmayı.
Ha, ben de bekleyeyim o zaman.
Sen dal bak, seni gördüler doğduğunu.
Kaç.
Nasıl kaçayım?
Üf ya. Üçüncü olduk.
Olsun.
Bir daha oynamamız gerekiyor. Ben senden hala şeyi bekliyorum. Hadi.
Hadi. Hazır.
Ödül var.
Ya hazır ver. Ödül alınla kazanamazsak çok eksi yerim.
Ödül alın.
sekiz seviye yirmi bir rütbe Piper'la oynuyor. Sen hep içeride dolaşman lazım.
Gel deyince gel ama, tamam mı?
Şu birinci kilim olacaktı.
Bul var, dalayım mı? Primo var. Gel. Öldüm.
Öldürdüm. Sen mi öldün?
Evet. Dalana.
Of, arkadaki cin vurdu ya.
Of. Çok eksi yedik. Hepsi de senin yüzünden. Ya beraber gitmemiz gerekiyor ya.
Tamam. Tamam.
Rico'yu seç. Beraber gideceğiz. Ortaya ama, tamam mı? Arkadaşlar bu görev bitsin. Video video. Video. Bu videoya e, yirmi like gelirse şey diğer video hemen gelecek. Yani yarın. Ben şuradan bir şeyliği aldım. Şuradan bir kutu da ben alıyorum.
Biraz ses ver.
Beni biri izliyor. Yahoo! King bu diye öldürmüş. King.
Öldüm. Nani öldürdü beni.
Hmm.
Yukarıda.
Kaç tane? Yani kaç yük?
Bak orada. Bak üç yüküm var. Doğdu tu şey.
Ne? Bir mi?
Ben de doğdum.
Tamam.
Şimdi sen
Daha da ver. Şu bibiye ben alırım.
alırlar seni. Alır, kaç kaç.
Şu arkadan bir gelecek sanırım. Şunu dalayım ben şu Mortis'e.
Ne aldım?
Şu Mortis'e dalayım mı?
Mortis selamünaleyküm.
Mortis! Aynen. Tamam. Ama sen onu gel.
Nani'ye vur Nani. Nani seni alır. Gitme. Gitme daha fazla. Helal.
Adamım değil mi? Gel. Ben öldüm.
Ölmedi.
Diyecekken sen onu al. Söndüren.